Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni Minecraft mod tanıtımı videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. O ne oldu lan orada? Orada yaratım biri yandı. Neyse arkadaşlar, bu arada şuradan da şu interneti kapatalım ki oyun kasmasın. Neyse bugün yeni bir mod tanıtım videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Phantom İskeletler, yani Hayalet İskeletler adına bir modu tanıtacağız. Bugün de yine aynı şekilde Minecraft mod tanıtım videosu geliyor. Biraz daha Minecraft'ta fark ettiyseniz yoğunlaştım. Bunun iki sebebi var. Bir, Minecraft fazlasıyla çekmek istedim zaten. Çünkü çok az çekiyordum. Yani az az video geliyordu Minecraft ile ilgili. Bir de arkadaşlar böyle bu aralar biraz daha hani son birkaç günde biraz daha boşmuş. GTA San Andreas çekecektim. Dedim ya çekmeyeyim, biraz daha onu oyalayayım falan filan derken yine çekerim belki ama işte öyle bir şey oldu. Bu arada da burada da bir tane zombimiz var. Bu zombiye de iki vuruşa tek atalım. Hemen arkadaşlar yumurtalarımızı göstermeden önce şey yapalım. Altın elmamızı yiyelim. Büyülü altın elmamızı. Bunlarla savaşacağım. Ve arkadaşlar videoyu izledikten sonra beğenirseniz like atmayı ve kanalda severseniz de sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Yalnız oyun neden kasıyor hiçbir fikrim yok. Ben şuradan süslü grafikler falan açıktı ayarlarda. Neyse. Oyunda arkadaşlar sadece benim yani baktım böyle. Bu arada yay da aldım. Şu ilk yumurtadan sonra yayı da kullanacağım. Hatta şurada güçlü bir tane şu dragondan biraz korkuyorum da. Aynen. Knight'la ilk dövüşelim. İlk yayı falan aldım da. Baktım arkadaşlar bayağı böyle yumurtadan başka bir şey gelmiyor arkadaşlar modla ilgili. Yani mod yüklediğinizde, modu kurduğunuzda yine aynı şekilde modu ben uygulamasını veririm. Yani modu hangi uygulama? Ya zaten aynı uygulamadan indiriyorum, yine de vereyim. Oradan gidip Phantom ya, ama arama kısmı çok saçma uygulama. Yani mesela modun tam ismini yazsanız bile çıkmayabiliyor, saçma sapan. Neyse arkadaşlar biz şuradan yavaştan başlayalım. İlk yumurtamız Skeleton Knight. Evet, bu nasıl bir şey? Şimdi tek atmıyor değil mi? Ha, tek atmadı, iyi oldu. Ha, bu güçsüz bir şeymiş. Şöyle birden fazla koyup da ben bunlarla dövüşüyorum. Gelin lan buraya. Hop, ne oldu lan? Hop hop hop. Oba, güzel. Tamam, bu güçsüzmüş arkadaşlar. Tamam, hemen şuradan yayımızı alalım. Şimdi Spawn Skeleton Dragon. Ben bundan biraz korkuyorum yani. Dragon falan sonuçta. Vurdum. Ne yapıyor bu abi? Aa. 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 Lan bunu biz mi kullanıyoruz? Ana, ben bunu düşman sandıydım lan. Abi çok iyi. Vallahi çok iyi yani ben. Hoş hoş. Bayağı hoş. Hop. Ben koyun falan anlarım bununla be. <laughs> Vallahi iyiymiş. Dur dur. Ama öldürünce ne çıktığına bakmamız lazım. O yüzden seni mecbur öldürüyorum. Kusura bakma. Kusura bakma. İçinden de bir şey çıkmıyor. En son ben onu kullanayım ya. Spawn Crow diyor arkadaşlar. Bu da kargaymış. Oo. Ne yapıyorsun lan? Şşş. Hey, abi iskelet hayaletler dedi. Garip bir mod ismi yani. Garip bir yani tabir ama tabii bakalım ne olacak. Yalnız ben bu salağa vuramıyorum abi. Ben mi salam? Lan! Gel lan buraya. Oğlum gel buraya.
Senin var ya. O abi ben bunu nasıl vuramıyorum? Ha sonunda vurdu lan, tek yedi ya. Dur hemen spam Crow. Lan ben bir tane yumurtaya geçmişim, neyse. Saldırmıyoruz abi. Aa, normal hayalet ses çıkarıyor, tamam. O için arkadaşlar Brutal Skeleton. Evet, o bu bayağı şimdi kuvvetliymiş. Aa ben bir dakika, bir dakika. Ben bir dragon'u çıkarayım. Mount diyeyim abi. Abi uç. Geliyor mu lan? Hayır oğlum sen arkadaşlar ben bunu tepeden tepeden vururum ki. Öl bakalım. Abi mod bayağı iyiymiş ya. Vallahi mod yükleyerek arkadaşlar. O karga niye benim içime o kadar girdi lan? Ne yapıyorsun lan? Seni de vururum. Buradan bunu vurabilir miyim acaba? Biraz zor bir ihtimal ama. Aslında vurulur. Aa vurdum, tamam. Evet arkadaşlar şimdi bunu bir öldürelim bakalım. Ejderhanın tepesini öldürüyorum. Vallahi ejderhanın tepesini öldürdüm de böyle çok kolay oluyor. Kafasına kafasına vuruyorum. Ejderhada atlayıp dövüşüyorum. Gel lan buraya. Sen kimsin oğlum? Bu da ezikmiş arkadaşlar. Bunlar bayağı ezik. Sen burada dur, tamam mı? Sen benim özel ejderhamsın. Abi bu çok havalı bir şey ya. Vallahi bir şey söyleyeyim yani. Bu bayağı havalı bir şey arkadaşlar. Bu dursun benim burada. Bunu da gösterdik. Skeleton Wizard. Yani ne oluyor abi bu? Büyücü. Skeleton büyücü. Ay yıldırım kafama çarptı lan. Köpeğe bak. Başka ne yapıyor? Bu mu yani? Sadece yıldırım çarptırmıyor herhalde. Ne yapıyor başka? Kanka. Ay. Ama bak sadece yıldırım mı çarpıyorsun sen? Tipine bak ama arkadaşlar, tipi bayağı güzel. Ya senin ne var geleceğine. Aa bunlar çok ezik ya. Bayağı ezik bak arkadaşlar bunlar. Tamam bunu gösterdik. Lan yalnız videoda anca 5 dakika olmuş, gözünü seveyim. O zaman arkadaşlar videoyu biraz daha uzatmak amaçlı ben böyle aklıma gelen yaratıklarla bunu kapıştırmaya çalışayım. Yani mesela Iron Golem'le kapışıyor mu acaba bununla, onu bir deneriz. Evet bunu gördük. Şimdi Spawn Skeleton Dragon. Ha, zaten aa, iki tane yumurtanın da aynıdan mı almışım? Ha, tamam arkadaşlar. Allah mod bitti. Vallahi mod bitti. Çok kısa sürdü ya. Bu arada bunun da arkadaşlar 25 canı mı var? Aynen 25 canı var. O zaman şöyle ejderhamızı biraz uçalım. Bu arada kalkan almıştım. Kalkan çok boşuna almışım ya. Kalkanı çıkar abi. Kalkan benim bir cacıma yaramadı yani. Şöyle abi uçalım. Niye böyle zor uçmaya başladım? Şu anda zor uçuyorum yani. Bir dakika lan, ejderhaya bir şey oldu. Neyse arkadaşlar. Hemen şöyle game mode alıyorum o zaman. Yumurta bitti çünkü yani. Yani yumurtaların hepsine baktık. Ve şöyle aklıma gelen yaratıklarla kapışacağım. Mesela genelde bunlar düşman yaratıklar, yani daha doğrusu bize dost olan yaratıklarla, onlara düşman olan yaratıklarla kapışır gibi geliyor. Mesela Iron Golem. Iron Golem'le sen kapışıyor musun?
Iron Golem'le sen kapışmıyorsun. Tamam. Deneyelim. Skeleton Peasant. Oo, bir dakika, Peasant diye bir şey varmış lan. Biz bunu geçtik. Dur. Brute iskelete baktık mı? Brute iskelete baktık. Bir dakika abi, biz bir yumurta geçmişiz. Bir dakika, sen ne yapıyorsun ya? Biz bir tane yumurta geçmişiz. Tamam arkadaşlar, bu da son yumurtamız o zaman. Bir tane yumurta geçmişiz. Kusura bakmayın. Sen ne yapıyorsun? Ha, bu mu yani? Geri zekalı. 2 tane 3 tane vurdum mu zaten ölüyorsun. Neyse. Şimdi arkadaşlar tamam. Bu arada gündüz yapalım ki yani rahat rahat yapalım. Iron Golem'le kapışıyor zaten bunlar abi. Peasant'ları bir dizelim. Ama bunlar bana gelecek, dur. Abi yardım et. Geberin lan. Abi öl. Oğlum bak, bana bulaşmayın, hepinizi deşerim burada. Bak, Iron Golem'den daha kötü ederim sizi. Tamam, bununla güzel dövüşüyor. Crow'u dövüyor mu? Crow'la uğraşmıyor. Wizard'la uğraşıyordur bence. Aynen, Wizard'la uğraşıyor. Wizard nereye gidiyorsun Wizard? Ay kafama yıldırım düştü ya. Abi. Ha. Iron Golem'e ben vursam ne oluyor? Ay bana da saldırıyor ya. Bu yumurtadan da saldırıyormuş, yumurtalandım. Seni dur tepede öldüreceğim, dur. Seninle geleceğim oğlum. Seninle oynayacağım ben. Arkadaşlar bu arada seninle oynayacağım deyince aklıma geldi. Dün de bir tane Granny videosu attım arkadaşlar. Granny'nin kanalizasyon kaçışını yaptık. O videoyu izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Yani abi sonunda şey yaptık yani. Ne yapıyorsun lan? Öl lan. Abi. Suyun kilidini açtık lan. Nasıl bir şey bu? Şu an Iron Golem'e vuruyorum abi. Şöyle sana kılıçla vurabilir miyim? Öl lan. Öl lan. Öl lan. Hadi valla bayağı kılıçla vurdum ha. Tamam abi, oklar çok biçimsiz yere gidiyor. Tamam. Kalkarak herhalde biraz da aşağıdan atmam lazım. Yani inerken de yukarıdan atmam lazım değil mi? Aynen. Tamam, olayı çözdüm. Sabit durduğumuzda sabit atacağız ve Iron Golem'in işini bitirdim ben ya. Vallahi gitti Iron Golem'im var ya vallahi. Tamam arkadaşlar, bunu da şey yaptık. Başka nelerle dövüşüyor? Mesela Skeleton Dragon'u denedik. Aa şey denedim, dur. Brutal Skeleton'la dövüşüyor mu? Brutal Skeleton'la dövüşüyor ama Brutal Skeleton ezik ya. Yani abi ama bu biraz daha dayanıklı evet diğerlerine göre. Ne bakıyorsun oğlum? Yürü git lan. Şöyle vursam. Bana odaklandı mı? Selamünaleyküm. Ne vuruyorsun lan? Arkadaşlar bana vurdu tam tam. Öl sen burada. Sen burada kaderin yüzü. Hatta sana gel, sana dostlar çıkarayım. Sana dost. Aa bunlar yüzeye çıkıyor. Ay bunlar yüzeye çıkıyor. Bunlar beni dövecek. <laughs> Lan kaç kişi olursa da zaten bir tane Allah hala da spamlatıyorum. Ölün lan. Öl lan öl. Abi bunlar ama bayağı havalı tipleri ya. Geber abi. Çok güzel. Oğlum ölün lan. Evet, 9.30 10 dakika oldu ya en azından. Şöyle. Oto oto atayım abi. Güzel. Gelme abi, yaklaşmayın bana. Yaklaşmayın. Bilgisayardaki gibi seri seri atamıyorum ki abi. Hop. Hop bam. Hop bam. Bunlar da var ya bir ölmedi ya. Arkadaşlar bunlar da böyle şey, böyle çiftlik çiftçi gibi bir şey ya. Tamam. Sana şöyle headshot, hatta sana şöyle hop bam. Tamam, güzel. Şimdi o lan şu crow'lar var ya çok değişik ya. Neyse uçsun ya, neyse. Ulaşmayacağım. Tamam. Iron Golem saldırıyor, tamam. Onu öğrendik yani. Başka hangi yaratıklar bunlara saldırabilir ya? Şu an Iron Golem yani yaratıklara düşman olan bir yaratıktan söz ediyoruz abi burada. Mesela normal zombi saldırır mı bunlar abi? Ya da çöl zombisi ne diyeyim? Çöl zombisi yanmıyor ya. Çöl zombisinin yumurtası hangisiydi oğlum? Oğlum çöl zombisinin yumurtası hangisi? Ha şuydu. Kabuk. Kabuk da nasıl bir isim abi? Çöl zombisi normal zombiden biraz daha uzun değil mi bir de bunlar? Neden acaba biraz daha uzun? Neden biraz daha uzunsunuz? Söyler misin bana? Ne yapıyorsun? Terbiyesiz. Oha! Oha! Olmadan kemik almış lan eline. Abi manyak mısınız oğlum siz? Yok ya, bunlar saldırmaz gibi geliyor. Yani bunlar zaten saldırırsa zombileri haşet eder yani. Evet, yaratıklarla şeydi. Neyse arkadaşlar video bitireyim. Güzel video olduğunu düşünüyorum. Ya böyle bir mod da arkadaşlar hafif küçük. Ya basit bir moddu, bayağı basit ama çok güzel. Şu ejderha olayı bayağı güzelleştiriyor. Bu arada Iron Golem burada mı? Aga be. Neyse seni de ben böyle öldüreyim de sen burada bu yalnızlığı çekme. Hatta sana şey getirsem. Al sana Wizard. Çarp bunu. Olmadı. Vuramadı ki. Neyse arkadaşlar ben bunu öldüreyim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalda severseniz siz abone olmayı. Ben güzel mod videosu olduğunu düşünüyorum. Bir dahaki videoda bir dahaki mod tanıtım videolarında görüşmek üzere. Zaten yüksekten yine bundan sonra bir video atacağım da neyse. Öyle işte Bob the Robber'ın videosunu mu atsam diye düşünüyorum. O olabilir, bakalım. Çünkü geçmek lazım yani. Onu da bir türlü geçemedik. Neyse bakarız. Görüşmek üzere ve bay bay.